Herkese merhaba. Bugünkü Kopek Pedia video konumuz Minyatür Schnauzer köpek ırkı yavrusu sahip alacak, sahip olmak isteyenler için bilgi niteliğinde bir video olacak. Ee, Minyatür Schnauzer'lar, e, bunun farklı varyasyonları da var boy olarak. Standardı var, devi var. Ee, ama minyatürler daha küçük boylu olduğu için ev yaşamına daha uygunlar. O yüzden ilk önce bu tipinden başlayacağız anlatmaya. Minyatür Schnauzer'lar on dokuzuncu yüzyılda e, Almanya'da üretilmiş bir köpek ırkı. Standart Schnauzer, Minyatür Pinscher, Kaniş ve Pomeranian karışımı bir ırk olduğu düşünülmekte. E, köpeğin üretilme amacı o dönemler için e, fare avlarında kullanılmakta. Çünkü içinde terrier de olduğu için e, avcılığa oldukça küçük e, haşerelerin avlarına oldukça uygun bir köpek. Bu amaçla üretilmiş. Bu konuda da oldukça başarılı olmuş bir köpek. Fakat tabii zaman içinde e, kullanım alanları değişmiş. E, aileyle arkadaşlık edecek bir köpek olarak kullanılmaya başlamış. Yani bir de şunu da atlamayalım. E, o dönemlerde e, fare avlarının dışında çiftliklerde de bekçi köpeği olarak da ciddi anlamda kullanılmışlardır. Buradan çıkacak e, sonuç ise bir minyatür Schnauzer aldığınızda size çok iyi bir bekçi köpekliği yapar. Ne yapar? İşte evinize ya da bahçenize bir yabancı girdiğinde, bir yabancı hayvan girdiğinde şiddetle havlayarak sizi mutlaka uyarır. Ee, ve terrier ırkına has özelliklerinden biri olan korkusuz olması da ayrı bir tarafı. Gerekiyorsa da e, bahçenize ya da evinize giren kişi uyarılarını aldırmıyorsa da onu ısırabilir. Bunu sakın unutmayın. Bekçi köpeği olarak da kullanabilirsiniz. Size oldukça faydalı olacaktır. Yani bir golden gibi gelen hırsıza kendini sevdirmez. Mümkün olduğu kadar evini savunur ya da bahçesini savunur. Bu köpeklerin en büyük özelliği e, insan odaklıdır. Yani bir yavru aldığınızda mutlaka ya sizin kucağınızda ya yanı başınızda, evde bakıyorsanız evin her tarafında sizle beraber dolaşır. Sizden ayrı kalmaz. Tek başına kalmayı kesinlikle sevmez. Eğer evde çocuğunuz varsa çocuklarla gayet iyidir, toleranslıdır. Onlarla hiçbir sorun yaşamaz. Ama tabii ki bu bekçi özelliği taşıyan köpeklerin havlama sorunu olur.
Bu da apartman yaşamında e, uygun olup olmadığı konusunda aklınıza bir soru işareti getirebilir. Benim size önerim, eğer Minyatür Schnauzer sahibi olacaksanız bahçeli bir eviniz olması gerekiyor. Ki e, komşularınız havlamadan çok fazla rahatsız olmasınlar. Bu köpekler son derece zekidir. Zeki oldukları için de çok iyi eğitilebilirler. Eğer ona vakit ayırırsanız hemen hemen her şeyi öğrenebilirsiniz, öğretebilirsiniz. Bu nedenle de yurt dışında daha önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi Jack Russell gibi e, bu ırkta köpek sporlarında çok fazla yer alır. Köpek yarışmalarında, kö- yarışmalarında çok fazla kullanılır. Çünkü bitmeyen bir enerjisi, inatçılığı ve iyi bir zekası vardır. Ama tabii ki köpeğinizi eğitmeniz önemli Schnauzer'ı. Çünkü Schnauzer'lar zeki köpekler oldukları için kendi işlerine gelen her şeyi de nasıl yapacaklarını çabuk öğrenirler. Bu yüzden size itaat etmesi gerekiyor. Bunun için de baskın bir sahip olmanız gerekir. Schnauzer'ların görünümleri çok güzeldir. Böyle bıyıkları vardır. Bu bıyıkların aşağı doğru sallanır. Çok hoş bir görünüme neden olurlar. Ama tabii tüyleri uzun olduğu için mutlaka bakım gerektirir. Bunun için de ya bunu kendiniz yapacaksınız ya belli dönemlerde pet kuaförlere getirip Schnauzer'ınızın tüylerini düzelttireceksiniz. Bu oldukça önemli bir konu. Hani bunu atlamayın çünkü tüyleri düğümlenebiliyor. Minyatür Schnauzer'larla ilgili biraz da fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Gümüş ve e, siyah renkleri daha çok tercih ediliyor. Fakat sarı olabiliyor, fawn olabiliyor. Başka renk varyasyonlarında da olabiliyorlar. Ama görünüş olarak baktığınızda tüy yapısı siyah ve e, gümüş, gümüş rengi olanlar oldukça daha iyi gözüküyor. Bu bir gerçek. Bu ırkı sahiplenecekseniz gene e, terrier ırkından olduğu ve avcı özellikleri olduğu için bir enerji ihtiyaçları mutlaka var. O yüzden köpeğinizin mutlu olabilmesi için her gün düzenli onunla oyunlar oynamanız gerekiyor. Onunla yürüyüşlere çıkmanız gerekiyor. Böyle bir vaktiniz varsa Schnauzer, minyatür Schnauzer'ı, yavruyu sahiplenebilirsiniz. Ama bu vakti ayıramayacağım diyorsanız, iş tempom çok yoğun diyorsanız minyatür Schnauzer ırkı yerine enerji düzeyi daha düşük yavrular sahiplenebilirsiniz. Ama emin olun ki bir minyatür Schnauzer sahiplendiğinizde bir köpeğin sizi ne kadar çok seveceğini anlayabilirsiniz. Duygusal olarak sizi çok aşırı derecede mutlu eden köpeklerdir. Çünkü tüm insanların ihtiyacı tüm canlılar olduğu gibi sevgi. Size bu kadar sevgi gören, gösteren nadir köpeklerden biridir.
Boyları otuz santime kadar uzayabilir. Kiloları da altı ile dokuz kilo arasındadır. Yalnız e, egzersiz yaptırmazsanız obeziteye çok yatkın köpeklerdir. Mutlaka yediklerini eritmeleri gerekiyor. En son olarak da bunu söyleyelim. Buna dikkat edin çünkü obezite bir sağlık sorunlarına yol, yol açar e, köpeğinizde. Köpeğin sağlığını düşünüyorsanız mutlaka egzersiz yaptırın. Bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayın.